Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Konya'ya oyun parkına oynamak için gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
İyi, çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyız.
Bugün Konya'ya A V M oyun parkına gidiyoruz oyun oynamaya.
Çok heyecanlıyım.
Evet, çok heyecanlıyım.
Evet.
Evet, oley.
Oley.
Arkadaşlar sesimin kusuruna bakmayın. Birazcık biz hastayız da Umut'la birlikte. O yüzden sesimiz kötü geliyor bizim.
Evet.
Kusura bakmayınız. Hadi yolculuk başlasın.
Başlasın. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Ben buradan çekerim.
Evet arkadaşlar geldik, çok heyecanlıyız. Bakın.
Evet, bakın.
Orada var.
Geldik. Evet. Hadi bakalım gidelim. Hoppa.
Değil.
Düşmeyin, dikkat edin hadi. Evet bakın. Tamam. Tamam gel. Arkadaşlar biz şimdi kartımızı doldurduk. Bu ikisi buna binecekler. Ya da başka bir şey, artık neye karar verirlerse. Karar verdin mi Gökçe? Neye bineceksin?
Şey, daha karar vermedim ama buna biner gibi yapıyorum.
E, tamam bakalım Umut sen?
He?
Karar verdin mi neye binmek istiyorsun? Burası çünkü çok kalabalık, çok güzel.
Belki ben karar bilmek istedim ama.
Tamam hadi biz bir bakalım, ondan sonra karar verelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi karar verdi Gökçe ile Umut. Çarpışan arabaya binecekler. Nasıldı Gökçe? Anlat, nasıldı?
Umut güzel. Umut bir tarafta şu tarafa çarpıp duruyor. Hayır ya. O kendi çarpıyor. Evet Allah.
Evet, biraz süremediniz ama küçüksünüz ya, o yüzden bence.
Umut bindi arkadaşlar. Ben binmeyeceğim. Başka bir şey bineceğim.
Evet arkadaşlar, Umut şimdi buna binecek. Ama Gökçe binmek istemedi erkek şey diye, araba diye.
Bu erkek şeyi hem de bebekler için. Ben ikinci sınıfım.
Evet. Evet, hadi bakalım.
Korktu mu? Değil mi?
Evet arkadaşlar, galiba Umut şoka girdi.
Değil mi? Korktu sanki birazcık. Emin olamadı ama iyi galiba ya. Korkmadı bakın. <laughs> Komik duruyor değil mi yüzü sanki? Şaşırdı ne oluyor diye. Arkadaşlar Gökçe de buna bindi bakın. Biraz korktu galiba. Tutunuyor yanlarda. Umut sen ne, ne düşünüyorsun? Korkunç mu sence?
Korkunç.
Umut korktu arkadaşlar, binemedi. Ama o kadar korkunç değil, salıncak gibi sanki. Evet arkadaşlar, şimdi de bunlara binmek istediler. Hadi bakalım nasıl oynayacak acaba? Başlıyor. Hadi bakalım. Çok değişik duruyor arkadaşlar. Şuna bakın nasıl öldürüyor Umut. Gökçe de. Vay. Bakın. Çok eğlenceli duruyor. Geldi arkadaşlar. Bakın nasıl yeniyorlar. Bakın. Oo, kazanıyorlar mı arkadaşlar? Oo, Umut ne yapıyor? Top atıyor. Vay, kazandı arkadaşlar. Bitti.
İyi top attı.
Evet, başka ne yapalım? Hadi bakalım.
Ne top attı?
Evet, çok güzel top attın Umut. Arkadaşlar ikinci level gelmiş. Biz kalktık gidiyorduk, yeniden başladı. Bakın. Vay. Bir bakın arkadaşlar nasıl atıyorlar.
Bitti galiba.
Şey, şuradaki şeker gibi gösteren şey ne?
Ne gibi gösteren şey?
Şu.
O ne? O bebekler için.
Ya.
Bitti artık oyun. Hadi gidelim Umut. Karar veremedi arkadaşlar. Geziyoruz hala. Bir saat oldu.
Olur mu?
Olabilir. Arkadaşlar Gökçe kayboldu. Buna binmek istedi. Bunu seçti bakalım. Herhalde dönünce gelecektir. Hadi bekleyelim. Aa, orada Gökçe gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Ata binmiş. Son yirmi liramız kaldı. Bakalım bunu deneyecekler. Şanslarına ne çıkacak? Hadi bakalım. Umut sen de bas bakalım düğmeye. Tamam bas. Bakalım ne çıkacak. Geldi mi? Aa, mavi gelmiş arkadaşlar bakın. Hadi artık gidelim. Arabada bakacağız.
Bir tane kaldı.
Hadi gidelim bakalım.
Bir tane geldi. Evet arkadaşlar, mavi gözlüğü hemen arabaya gidip açalım.
Evet arkadaşlar son haklarını kullandılar ve mavi göz geldi. Arabaya gidip hemen açalım.
Evet arkadaşlar, şimdi jelibon seçiyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi jelibon seçiyorlar giderken. Evet hadi bakalım ne seçiyorsunuz? Bakalım Gökçe bundan seçiyor. Umut da bundan aldı. Başka ne seçiyorsunuz? Evet. Hadi bakalım. Evet Gökçe hepsinden teker teker alıyor arkadaşlar. Umut sen? Umut da onlardan alıyor.
Evet arkadaşlar, geldik şimdi arabayı açıyoruz. Bakalım ne çıkacak.
İnşallah evde de bir aynı sürpriz çıkmaz değil mi?
Evet, aynısı çıkmaz.
Aynen.
Farklı bir şey çıksın bakalım. Ha, açılmış zaten. Ne var içinde?
Aa. Ne?
Düştü.
Araba var bir tane.
Araba mı?
Evet.
A, parmak şekli.
Aa, bir tane Gökçe, bir tane de Umut'a çıktı arkadaşlar.
Hani?
Bunlar da, bu da düğme.
Para? Bak benim parmağım var.
Dövme mi?
Hı hı.
Vay, ne kadar korkunç gözüküyor arkadaşlar.
Umut'un olsun bu düğme.
Tamam.
Evet, başka bu kadar mı?
Evet.
Aynen.
Neyse, güzel bence. Evdekilerden farklı çıktı en azından, değil mi?
Parmak çıktı bak.
Evet, şaka parmağı.
Parmak benim.
Değil mi?
Düğmeliyim mi şimdi?
Parmak yerine bu benim.
Ne?
Düğmeliyim mi şimdi?
Bence şimdi yapma, başka zaman yap. Hem de çok zararlı bence.
Aynen.
Anne pembe, pembe.
Hiç yapma.
Uçuyor. Uy. Uy.
Uuu, aa, arabayı düşürdü arkadaşlar.
Araba.
Arkadaşlar çok sevdiler oyuncaklarını, bakın.
Aa.
Aa, arabasını bulamadı Umut.
Arabam nerede ben?
Nereye düştü ki?
Bilmem. Bugün çok eğlendiniz değil mi?
Düğme. Aa, düğme çıktı. Açılmış.
Aa, dövme açılmış arkadaşlar.
Evet, düğme açılmış.
Neyse, yapacak bir şey yok. Zaten faydalı bir şey değil.
Araba yok bende.
Aynen.
<laughs>
Evet. Evet, bugün çok eğlendik arkadaşlar.
Evet.
Bak gel.
Bakın, bir tane gözden yumurta aldık.
Uy.
Sonra bir sürü jelibon aldılar ve oyun parkına gittiler.
Benimki. Aa, parmağım, parmağım koptu.
En önemlisi. <laughs> Bakın.
Parmağım koptu.
Parmağı kopmuş.
Çok korkunç değil mi?
Dur geri, geri taktım.
Evet, çok kötü.
Geri taktım. Hop.
Aa, çıktı.
<laughs> Taktım. <laughs>
Şaka yapıyor arkadaşlar bize, bir bakın.
Evet.
Ama şaka parmağı, bakın. Gerçek değil.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ederiz.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Sonraki videomuzda ne çekmemi istiyorsanız yorumlara yazınız.
Videomuzda istiyorsanız
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.